Zeyşan. Bak. Bak inekler geliyor. Evet, köyün dört bir yanına şu anda inekler gidiyor. Zeyşan bak, mö bu. Mö. Evet. Dayım da bağları budadı. Dayı bir selam ver dayı. Kıydanların Hasan.
Diyorsun.
<laughs> Hasan dayım yani.
Bu falan Ahmet'in de torunu oluyor.
<laughs> Bak.
Aman. Nerede bu?
Bu da ikinci parti. Aleykümselam dayı.
İneklerin maşallahı var ama ha. İyisi inek.
Evet, İnegazili Köyü. Hı. Maşallah. Sütle dolmuş hepsi. Hop bıraktı. Zeyşan bak oradan yapıyor. Pıt pıt pıt.
Hepsi evlerinin adresini biliyorlar.
Aynen. Kadir arkadaşımız.
Kıydanların Hasan.
Kıydanların Hasan dayı. Şimdi çayımızı içeceğiz. Çayımız da olmuş. Çayımızı içeceğiz ve ondan sonra Ankara yolcusu.
Ben de haklıyım.
Nerede? Çiçekler açmış.